Arkadaşlar gelin buraya. Bu konuyu tartışmamız lazım. Yok lan bura olmadı. Şu masaya gelin. Lan bu koltuğun başını niye buraya koymuşlar? Gelin oturun hep beraber. Oturun bir konuşacağız ya.
Allah! Dalın Babi'yi.
Oğlum.
Vurun lan Babi'yi.
Lan otursana yerine.
Ben niye vuramıyorum Babi'yi?
Ne yaptı lan şimdi bu? Evladım neden dans ediyorsun? Arkadaşlar ciddi bir şey konuşacağız. Lan oturunsana. Kapat lan müziği. Yeter oğlum ya. Ağız tadıyla bir toplantı yaptırmıyorsunuz ya. Kim ne yapacak ne edecek onu anlatacaktım size. Dayı şu şişelerinden bir tanesini alıyorum. Anam kim kırdı lan kafamda o sopayı? Sen mi kırdırdın lan? Suratsız herif. Şuna bak vuramıyoruz da ya. Arkadaşlar ben konuyu anlatıyorum. Şimdi var ya olay ne biliyorsunuz mu? Şimdi bu alana girdik ya, şu beyaz yerlere basmamamız lazım. Beyaz yerlere bastığımız zaman yüzümüze değişik bir gülümseme geliyor. Gülümseme geldiği zaman bizi dövebiliyorlar. Şimdi ise oyunun asıl amacına geliyorum. Buralara basmadan böyle dövülmeden, bak şu kız ölmüş ya, onun gibi ölmeden en sona kadar gideceğin. O sonda küçük bir yer var. Lavlar mavlar gelmeden taban falan basmadan orada saklanacaksın. Çok değişik bir konusu var la oğlum, gelmeyin lan. Korkuyorum lan sizden. Siz en iyisi videoyu beğenin arkadaşlar. Abone olun, bildirimleri de açın. Ben oyunu size göstereceğim. Lan orada kavgam var. Oğlum adamlarını içeri aldılar. Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Benim arkam sağlam lan. Oğlum arkamdaki nereye gitti lan? Vallahi saldırın lan. Allah. Oğlum bunlar... Tamam abi tamam ben gidiyorum. Oğlum arkam sağlam dedik. Arkamdakini vurdular, öldürdüler. Lan yanlışlıkla bastım. Anam bana bir şey oluyor. Spiderman ah. Sen misin lan ah. Oğlum ne de vuruyor? Ben de süper kahramanım lan. Yeter ah. Bir saniye, çok önemli telefon, bakmam lazım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Nerede lan bana saldıran Spiderman? Aha. Oğlum beni nereye kilitlediniz? Açın lan şurayı. Açın oğlum. Vallahi bak bırakmam bunu. Boğarım. Yemin ediyorum boğarım, açın lan. Aha açtılar. Lan Spiderman yine sen mi geldin? Oğlum delikanlıysan teke tek gel lan. Gel lan buraya, savaşalım seninle. Oğlum bırak lan, seni tutmayacaktım, git lan. Oğlum lan sopayı bıraksana, ne sopayla vurup duruyorsun? Anam tuttum. Vallahi tuttum arkadaşlar. Yeter lan, tek mi buldunuz beni? Allah. Elektrikleri kim kapattı lan? Kaçın. Spider sen de kaç lan, gün birlik olma günü oğlum. Lavlar geliyor, vallahi lavlar geliyor. Allah. Depremde mi oluyor lan? Oğlum. Oğlum zor tutuyorum lan. Başka yere gidin, başka yere, buraya gelmeyin. Lan hepiniz buraya mı geliyorsunuz oğlum ya? Lan nereye çekileyim? Lan atlar oğlum ne yapıyorsunuz? Lan beni niye aşağı attınız? Aha, Allah. Oğlum hepimiz öldük sizin yüzünüzden ya. Yok ya bu sefer gülümsememem lazım arkadaşlar. Fotoğraf çekirken gülümseme diyor, ne diyor, gülümsediğim zaman kafayı yiyoruz ya. Bu ne lan? Sonuna kadar kaçmam lazım artık. O beyaz şeylere basmamam lazım. Yeter artık ya. En sonunda bir küçük kulübe gibi bir yer var, oraya gideceğim. Aha. Lan!
Oğlum ben de bilecektim, niye gittiniz ya? Yine kafam dönmeye başladı. Allah'ım beni dövecekler yine. Yine beni dövecekler. Vurma oğlum vurma. Lan ne olur vurmayın la. Oğlum hepimiz zombi mi olduk lan? Kimse kimseyi ellemiyor. Allah. Lan oğlum sormadan niye tutturdunuz beni buna? Spider-Man. Ne oldu lan? Bak oturdu, bana vuramıyor mu? <laughs> Allah'tan trende vuramıyorlar. Vurabiliyorlarmış. Kaç. Oğlum gelmeyin lan arkamdan. Bir tek ben gülüyorum oğlum. Beni niye dövüyorsunuz lan? Allah'tan yakalayamadılar. Allah Spider. Allah. Oğlum sen nasıl? Allah. Lan. Arkadaşlar ben de artık sistemim. Sopaları da aldık. Artık bütün ekip hep beraber dalabiliriz. Gelin. Kaçıyor lan önden, yakalayın onu. Lan anam. Yine gözüm kamaştı. Oğlum hemen satma lan beni.
Run.
Biri geliyor mu arkadan? Oğlum çalıştırın sana şunu. Kardeşim sakin ol, sana bir soru soracağım. Babi Oyunda abone oldun mu la?
Abi ne yapıyorsun? Bırak beni.
Bunu evet olarak kabul ediyorum. Hadi gidebilirsin. Bak şu anda çok mutlusun ya. Neden? Çünkü Babi Oyunda'ya abonesin. Burası çok tehlikeli oldu arkadaşlar. Ben hemen şuradan kaçayım. Fıtı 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 fıtı. Ne oldu lan? Yakalayamadınız bu sefer. Oğlum ne çarptı lan ayağıma? Ah kafamdan zıplıyorsun. Vururum lan. Ana elimde kaldı sopa. Oğlum artık var ya kötü babiyi göstereceğim size ya. Bu ne ya? Her alan beni tutuyor, kucağına alıyor götürüyor, ışıktan çektiriyor. Ver lan şuradan bir tane şişe. Kardeş alabilirim değil mi? Vallahi şişeyi aldım. Gelin lan. Önüme gelene çakacağım bir tane. Gel buraya gel. Ben buna niye... Lan! Lan bırak beni! Lan abi ne olur tamam. Hayır. Hayır o beyaz yere götürme. Ne olur. Lan durdurun şunu. <laughs> Allah senin belanı vermesin ya. Yine kafam ardıma çevirdiniz arkadaş ya. Şuna bak. Yerinde durmuyor. Nerede lan, bundan sonra ben de birilerini alıp götüreceğim ya. Bu oyun demek ki böyle oynanıyor arkadaş. Dur bakayım yakalamayı nasıl yapacağız. Ben hemen birisini bulayım yakalayayım. Dur lan oğlum kafama falan vurma. Vallahi yakalarım bak seni. Hah kardeşim sen onu yakala. Ben de aha vallahi tuttum beni. Gel gel gel. Hep siz mi götüreceksiniz beni? Gel buraya gel. Arkadaşlar beyaz alana hoş geldiniz. Ne oldu? Bak ben size yapıyorum böyle şeyler. Oğlum güler yüzlü olduğum için hep dayak yiyorum ya. Benim bu sefer kaçmam lazım. Çekilin lan ben gidiyorum. Ne yaparsanız yapın. Oğlum sen burada niye bekliyorsun ya sopayla elinde? Arkadaşlar şu andan itibaren etliye sütlüye karışmayacağım. Düzgün bir şekilde şu beyazlara gelmeden sonuna kadar gitmeye çalışacağım. Bak Allah aşkına beni ellemeyin ya. Sabahtan beri kafama bir şişe vurdunuz, bir sopa vurdunuz. Yeter lan, bu neymiş böyle? Durun. Çaktırmayın yavaş yavaş. Aha bunun lan silahlara bak. Yok oğlum yok. Babi hayır sakın sakın. Oğlum silahlar da çok güzelmiş. Yok karışmayacağım. Kavgaya mavgaya karışma. Oo, hemen buraya beyaz koymuşsunuz. Çakmadım sanmayın. Şuradan atlayalım yavaşçana. Ablacım git ablacım. Zaten Allah'ım ne çarptı seni ya. Cin mi çarptı ne oldu sana, dur. Ben şuradan da geçeyim yavaşçana. Allah'ım sonra. Allah geldim vallahi geldim. <laughs> Lan.
Oğlum bırak beni lan. Lan sonuna geldiydim kaçtıydım, ne olur bırak abi, ne olur bırak. Abla şunu tutun ya. Lan beni niye yakalıyorsun? O kadar kişi varken beni niye yakalıyorsun ya? Oğlum bu elinde sopayla bana vuran değil mi? Oğlum seni yakalayacağım bak, yine döndürdüler beni ya maymuna. Şuradan atlayamıyoruz mu lan duvarın üstünden? Vallahi deniyorum da olmuyor ya arkadaşlar, şu kapıyı açın da ben bir geçeyim ya. Bir kere kurtulayım lan, hiçbir şeyden kurtulamadım. Hah kardeşim ben Allah senin kardeş gibi. Ablacığım rahatladıysan ben geri oyuna dönebilir miyim? Abicim şuradan bir şişe daha aldım ya. Hakkını helal et, tamam mı? Eğer parası sıkıntısı olursa sen yaz bana, ben sana sonra gönderirim. Yeter lan artık, önüme geleni vallahi şişeyle çakacağım ya. Oğlum bir kere gidemedim lan kurtulmak için. Yeter. Sen ne bekliyorsun lan burada, bak canavar olmuş. Gel gel gel. Dur kafanı getir oğlum. Aha vallahi kafası kırıldı. Oha şişe de kırıldı lan. İyi, Allah ne olur bırak lan. La oğlum bırak lan. Hah kardeşim benim kurtardı beni. Koş lan koş. Oğlum şişem de gitti ya. Bu sefer yeter oğlum, sonuna kadar gideceğim. Hop şuradan da atladık mıydı? Vallahi geldik ya. Sabahtan beri oran burama dönüyor, buram orana dönüyor. Şuraya bir giremedim arkadaşlar. Bak şurası koruma yeri. Gelin gelin arkadaşlar. Artık kale bizim. Gelmeyin vallahi şişeyle kafanıza vururum ha. Kimse gelmeyecek lan buraya. Artık burası bizim.
Abi ölecek, kaçın.
Oğlum lan kolumu durduramıyorum. La kardeş bir şu kolumu tutsana. Lan gitmeyin bir yere. Anam kolum kaldı lan, halayda kaldı kolum. Ben niye halay başı oldum oğlum, kaçamıyorum lan. Allah Allah. Vallahi son anda geldim. Geldim geldim arkadaşlar. Oh be. Oğlum halayda kaldık lan. Hiç kimse de gelip yardım etmiyor. Hepiniz gelmişsiniz buraya, ne kadar korkaksınız. Allah yukarı. Anam. Kurtulduk mu lan? Sığınağa kadar kaçtım ben, burada nasıl öldüm la? Ama arkadaşlar dikkat ettiyseniz var ya, bayağı ilerleme kat ettim ha. Gördünüz nerelere kadar gidiyorum bak. Artık hiç etliye butluya karışmıyorum. Hemen olaya giriyorum. Arkadaşlar güzelce gidelim bak, gülmeden, saçma sapan şeyler yapmadan, tamam mı? Hemen şuradan da atlayalım oğlum. Değişti mi lan buralar? Vallahi değişmiş. Neyse ben yapacak bir şey yok, atlıyorum buraya. Burada ne varmış? Oğlum Allah, buranın altı. Oğlum burası çok zormuş lan, ben buradan nasıl geçeyim? Yok mu lan hiç önden giden? Kimse de yok. Ben kesin yakalayacağım. Lan Spider-Man bak sen oğlum arkandan gelip bak saçma sapan bir şey yapma ha. Lan oğlum lan bırak beni. Allah aşkına kardeşim ne olursun. Bak kaç lira istiyorsan vereyim ya. Bir kere gideyim lan şu sığınağa. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Kalk, neredesin lan? Gel lan buraya. Bekle yukarıda. Ah yanlış yer. Şuradan çıkayım. Berkay kod adlı şahıs, seni yakalayacağım oğlum. Nereye kaçsan da gel gel. Gel lan. Allah yine düştüm. Neyse en azından yolu biliyorum, bu sefer kafayı vurmam. Şuradan çıkalım. Nereye gittin lan sen? Gel buraya bak, bir de zıplıyor, gel gel. Lan bu sefer yine düşecektim. Oğlum ben yakalayacaktım lan onu. Neyse bu sefer gözüm sizde, çıkışa doğru gidiyorum ben, tamam mı? Bak arkamda görebiliyorum artık çünkü. Hop şuraya nereden gideceğiz lan? Aşağısı da su gibiymiş. Hop şuraya atlayalım. Oğlum bu sefer biz gidelim lan en sona kadar. Ana salıncak mı la o? Oğlum tatlıyvalliye benziyor. Bekleyin lan ben de geliyorum. Ben çok iyi oynarım ha onu. Çok kıpırdıyor la bu. Hop. Aha vallahi tutundum. Anam. Lan çok kaynıyor bu.
Bugün hava yağışlı mı ya? Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan? 3-2 mi oldu? Anam. Oğlum beynim döndü lan, nasıl bir şeydi o? Polis çabuk kapıyı aç. Ha açtı ya la. Çabuk gelin lan, gülen suratlar açtırdı bu kapıyı. Kandırdım lan. Oğlum çok kolay kandı bu. Allah çok vuruyorlar. Çabuk hepiniz girin içeri. Hehe, çok iyi oldu lan, ilk defa gülen suratlar olarak buraya geldik. Oğlum canın sıkıldıkça kapıyı aç kapat, tamam mı? Girenler ölsün. Oğlum çok mutluyum şu anda. Biz mi kurtulacağız şimdi? Gelinsene, gelemiyorsunuz mu? <laughs> Arkadaşlar tamam artık bak ortalık karışıyor. Yukarıdan bir şeyler gelecek. Tamam gelin gelin buraya gelin. Kurtarın oğlum kendinizi. Kapıyı açmayın sakın. O kim girdi? Anam! Lan! Bu nasıl girdi oğlum içeri? Kapıyı mı açtın sen? Gel kız. Yakaladım.
Bırak beni sapık.
Ablacım ne sapı? Dur seni.
Sapık bırak beni gideceğim.
Lan kurtarıyorum seni. Dur.
Sapık bıraksana beni.
Ya arkadaşım bir saniye bak yukarı çökecek. Lan lan beni nereye götürüyorsun? Anam ilk defa kurtulacaktım. Senin yüzünden öldük. Arkadaşlar neden benim yüzüm gülmüyor artık? Yok lan gerçekten oyunda artık yüzüm gülmüyor. Şuna bak. Sizin yüzünüzden bu hale geldim. Üzüldüm tabi lan. Allah'ım tipime bak. Neden gülemiyorum ya Rabbim? Oğlum hep sizin yüzünüzden oldu lan. Bir kere kaçırtmadınız beni. Şuraya girecektim, bir kere kurtulacaktım ya. Ana lokumcu gelmiş. Aa ben isterim kardeşim. Vallahi çok mutlu oldum lan. Versene bir tane lokum. Oh! Lan tuzak mıydı bu? <laughs> Öldürün la beni, vallahi öldürün. Bizi kandıran lokumcu nereye kaçtı lan? Sağa doğru gitti, sağa. Aa orada orada. Gel lan buraya. Niye lokum vereceğim diye kandırıyorsun lan? Vallahi vuracağım sana bak. Gel buraya oğlum, ne atıyorsun lan, bana gelecekti. Oğlum geçsene buraya. Daha hala lokum diyor. Nereye gitti la bu? Oğlum kaşla göz arasında nereye gitti? Abla gördün mü lokumcuyu? Yok bu da Allah. Tamam tamam. Ne olur götürme. Beyaz yere götürme. Beyaz yere götürme Allah'ım ya. Yine yakalandık. Yine yakalandık. Ben var ya kafayı yedim. Yemin ediyorum. Lokumcu nerede lan? Bari onunla beraber gidelim de lokum işine girelim ya. Küçük bir lokumcu açalım mı lan seninle? Vurmayın oğlum, vurmayın. Vurmayın oğlum, bak kafam döndü. Yemin ediyorum ya kafam döndü. Sabahtan beri vura vura öldürdünüz beni ya. Arkadaşlar gelin tamam ya, artık sığınağa gidelim, kurtulalım bir kere. Ablacım vurma. Ablacım vurma. Ablacım bir kere sığınağa kurtulacaktım ya. Yine kurtulamadık lan. Arkadaşlar yine deprem oluyor herhalde, bir şeyler olacak başımıza gelecek. Biz yine kurtulamadık ya. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Bir dahaki oynadığımda bu sefer kesin sığınağa gideceğim, kurtulacağım, tamam mı? Kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay. Adam da beni götürüyor zaten.